Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer'in başkanlık yaptığı son meclis toplantısında yaşananlara bakıldığında bu gerçekliği apaçık görebiliriz. Muhalif belediye başkanları ve meclis üyeleri konuşturulmuyor, üzerlerine atılan iftiralara cevap verme hakları engelleniyor.
Evet, müzakere tamamlandı.
Sayın Başkanım, benle ilgili bir konu oldu da Çamlıbel'le ilgili bir cevap hakkı verebilir miyim size zahmet?
Yok artık bitti.
Ama yani Bir orada çamurat izi kalsın muhabbeti yaptınız.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır.
Ya bu işin biz bitiremeyiz toplantı. Hayır Sayın Gültap. Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bunun üzerine bakıyoruz ki yine bir algı, yine bir CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır klasiği. Ali Mahir Başarır'ın organize bir şekilde meclisin basılması diye ifade ettiği konuya gelecek olursak, burada AK Parti Gençlik Kolları'nın dışarıda olduğu, içeride ise Külhan Beylik yapan bir CHP Gençlik Örgütü söz konusu. Burada hem CHP'nin gençlik kolları, Genel Başkan Yardımcısı, Gençlik Kolları İl Başkanı, ilçe başkanları ve yönetimleri ile beraber meclis içerisinde ağza alınmayacak ifadeler ve tehdit. AK Parti Gençlik Kolları doğru kongre merkezine giriyor. Ama toplantı yapılan salonun içine hiçbir şekilde girmeleri söz konusu değil. Ama video öyle bir şey yapmışlar ki sanki içeri zorla girmeye çalışan bir gençlik kolları, AK Parti Gençlik Kolları lanse edilmeye çalışılmış. Bu bizim, bakın burası Büyükşehir Meclis toplantısının yapıldığı salon değil. Burası ana binanın giriş kısmı.
Bu fotoğrafı özellikle göstermek istiyorum. CHP Gençlik Kolları Mersin İl Başkanı nerede? Toplantının yapılmış olduğu salonda. Bizimkiler nerede? Ana binanın giriş kısmında. Kavgayı çıkaran kim? Tehditler savuran kim? CHP Gençlik Örgütü. Ama buradan tüm Türkiye'ye sanki AK Parti Gençlik Kolları meclisin yapılmış olduğu toplantıyı işte baskın gibi bir izlenim vermekte. Ama bakın fotoğraflarla bunu paylaştım. Şimdi biraz sonra videolarla göstereceğiz bunu. CHP Gençlik Kolları nerede olduğunu burada basın mensubu arkadaşlarımız toplantıyı takip etmişlerse hepsini görmüşlerdir orada. Özellikle yine vurgulamak istiyorum. Mersin'de Türkiye'ye seslenmek istiyorum. O gün bütün bu kargaşayı çıkaran, karışıklığı çıkaran CHP Gençlik Örgütü'nün ta kendisidir. Zaten AK Parti Gençlik Kolları gittiğinde olay bitmişti. Polisler oradaydı zaten. Diyorlar ya polis müdahale etmedi diye. Bizim gençlik kolları oraya gittiğinde polis zaten bütün müdahaleyi gerçekleştirmişti. Bir de videodan izleyelim. Gençlik Kolları örgütünün yapmış olduğu baskını. Burası meclisin içi. Bizimkiler biraz önce dışarıdaydı. Burası da toplantının yapıldığı salon. Video verdiğinde de bunu burada bu ifadeyi söylemek istemiyorum. Tehditvari ifadeler var orada.
İçeri girin.
Cümle yazıyor gerçi orada, artık cümleyi gördünüz. Evet. Şimdi buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Ali Mahir Başarır'a soruyorum. Sizin gençlik örgütünüz mü organize olmuş, yoksa sosyal medyada bir video gezdirerek binanın içinde olup ancak toplantının yapıldığı salona girmeyen AK Parti Gençlik Kolları'nın sanki baskın yapıyormuş gibi algı oluşturmaya çalışmanız mı? Özellikle bunu tekrar ifade etmek isterim ki CHP'nin gençlik örgütü toplantının yapıldığı salonda zaten huzuru bozmuş durumda. Şimdi buradan kamuoyuna seslenmek istiyorum. Mersin'de AK Parti iktidarının yapmış olduğu 40 milyar TL'lik yatırımlarla birlikte Akdeniz Belediyesi'ni kazanmamızla beraber Akdeniz ilçemizde yapılan hizmetleri Mersinli hemşehrilerimiz yakından takip etmekte ve değişimi her geçen gün fark etmektedir. Burada Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Gültak gecesini gündüzüne katıp halkla iç içe çalışmalarını sürdürmekte. Belediye Başkanımızı Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Sizin ucuz siyasetinize kurban ettirmeyeceğiz. Seçilmişleri susturup vatandaşlara haddinizi bilin diyen, ağzından hakaret eksik olmayan, birisinden siyaset dersi almayacağımızın herkes tarafından bilinmesini istiyoruz. Vesayetçi ve kötü idare, ağır ve yanlış ifade, yetersiz ve güçsüz irade şehrimizi hiçbir yere taşıyamaz. Akıl yürütme, uzlaşma yeteneği ve demokrasi kültüründen uzak, farklı sesleri dışlayıp susturan bir yönetimi asla kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz. Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mersin'e her zaman önem vermiştir. Şehrimize yapılan yatırımlar da bunun ispatıdır. Şu ana kadar 40 milyar TL'lik yatırım gerçekleştirilmiştir. Eski parayla 40 katrilyondan bahsediyoruz. Bu yatırımlar hız kesmeden devam etmektedir. Bu yatırımlarda emeği geçen başta Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bakanlarımıza, milletvekillerimize ve desteğini bizlerden esirgemeyen Mersinli hemşehrilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Saygıdeğer Mersin kamuoyu ve siz değerli basın mensuplarımızın takdirine sunarız.